Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte.
Bugün sizlerle birlikte bir sürü Star hediyesi açacağız.
Evet. Biraz da mega kutu açabiliriz. Evet. Hemen tıklayalım. Belki de şuradan.
İlk başında şuradan al bence. Oradan değil. İlk başında şuradan al.
Şuradan aynen.
Evet.
Evet. Ama bir cevher.
O bir cefaret oldu.
Evet. Ben de. Belki de son karakter alabiliriz.
Bunda liste olduğu için. Şimdi.
Evet. Efsanevi çıkartmaya çalışıyoruz. Bir de efsanevi çıkartmaya, açmaya çalışıyoruz.
Aa, sen de al.
Pardon. Hem efsanevi çıkartmaya çalışıyoruz hem de Sandy'yi açmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı? Hemen çok heyecanlıyım.
Ben de çok merak ediyorum.
Evet, alalım hemen.
Ah.
Hemen start hediyesi.
Oha, gizemli.
Oo, gizemli.
Ama bu çıktı.
Aksesuar gruba çıktı.
Yola. Evet.
Şunları alayım hemen dolsun.
Bence. Stars. Ya Ender dedim.
Evet.
Şöyle bir taktik vereyim mi sana?
Ne? Mesela.
Ama bir tane Stars hediyesi aç.
Bekle. Şunu hemen alayım. Star hediyesi al.
Güzel. Şimdi şuradaki alttaki sarı gelince dokun. Tekrar. Tekrar. Ve sonra gözüne dokun. Ya evet.
Süper.
Ama süper Ender o. O bile yeni.
Aynen.
Devam et.
Mücevherle şey yükseltebiliriz.
Olabilir.
Evet.
Evet.
Şuraya da. Arkadaşlar Esma bu uygulamanın adını söylemesini istiyorsanız videoya kaç abone olsun Esma?
Bu videoya 500 beğeni ya da isterseniz arkadaşlar.
Abone de olsun.
Abone de olsun. Ne kadar isterseniz o kadar olabilir. Evet.
Çünkü zor yani bu uygulamayı tanıtmak.
Evet.
Evet.
Çok güzel. Bedava her şey var ya.
Tamam, şuradan da alalım.
Çok güzeller.
Evet. Hakikaten çok güzeller.
Ah, destansı. Sonra karakterlerimi göstereyim arkadaşlar. Sonra karakter alalım. Sonra ona kostüm alalım.
Evet.
Ne dersiniz? Güzel olur.
Güzel olur. Sen de ne almak istiyorsan?
Belki o çıkmaz. Çıkartamayız. Çıkartabiliriz bence. Çıkartabilir miyiz?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Evet. Bir de bini alacağız. Bu arada.
Bekle. Yine adı alacağım.
Hadi.
<coughs> Pardon.
Evet. Çok yaşa.
Pardon. Ay çok ekstra hapşırıyorum.
Star hediyesi. Bir de ben okuyacağım. Bir dakika.
Ha.
Sen de dokun. Evet. Böyle oldu. Eğlenceli. Benim için bile ender duruyorsa hiç efsane çıkmaz. Ama bu evet.
Ama en sonunda efsanevi var ben ekliyorum.
En sonunda efsane.
Tamam.
Ama yani biz böyle tıklayınca bana efsane bazen çıkıyor burada.
Bana da az önce çıkmıştı. Ama videoda değilim. Videodaydım ama başka bir kanalda çekiyordum. Aynen.
Evet. Sen de alabiliriz çünkü yaklaştık yani.
Evet.
Evet.
Eğer kredi çok çıkarsa alabiliriz.
Kredi ama hep 100 var geliyor.
Evet.
Bir de en ileride 1000 vardı.
<coughs>
Hadi bakalım nasıl gidiyor. Allah zor.
Açıyoruz.
Ah gizemli. Ama yine şey çıktı aksesuar.
Hiper şarj. Hiper şarj var mı?
Ama yine Grom'a çıktı bak.
Grom çok mu oynuyorsun?
Yo.
Hayır.
Çok oynamıyorum. Megi çok oynuyor.
Evet. Devam ediyoruz. Biraz sesim gitti arkadaşlar. Özür dilerim. Evet. Açalım. Açıyoruz.
Dur ben biraz.
Açıyoruz arkadaşlar. Evet. 10 kredi çıktı buradan. Kredileri bir an önce almak istiyorum.
Evet, hadi bakalım.
Alalım.
Neyse. Star City'si. Ah efsane 2'ye yaklaş. Bilmiyorum. Sadece efsane onlar alınmıyor mu? Ondan 10 oluyormuş. Neyse. Efsane bir açıyoruz arkadaşlar.
Ne çıkacak acaba? 500 kredi.
Oo, çok az kaldı.
Çok iyi.
Bakalım bir dakika. Önümde oturuyor.
54 açın mı?
Hayır hayır. Kendimiz başarabiliriz. Bir de oradaki star seviyelerini açtık yandaki. Evet hadi bakalım. Evet starsın bas bas sürekli durmadan.
Ben sürekli durmadan açacağım. Bakalım efsane çıkacak mı?
Hadi bakalım. Ama kredi çıksın ya kredi.
<clears throat> Kredi evet. Kredi çıkmasını şu an çok istiyoruz.
Evet hadi bakalım çıkacak mı?
Çıkacak mı bakalım.
Hadi esnafı çık. Kredi.
Öf, ah.
Ah çıktı. Ama bunu niye bulamam?
Ay ben yanlışlıkla şuna bastım. Pardon.
Hayır.
Yok istemez. De gelelim o askere.
Askeri iyidir. İyidir.
Evet, açıyoruz.
Biraz bir şeye bakacağım.
Tamam bakarsın. Belki ben şu start hediyelerini açayım.
Tabii ki.
Evet açıyoruz. Evet.
Aa gizemli.
Aa! Ya.
Ya. Tüh.
Neyse bir daha açmaya devam et.
Sen 500 TL.
Evet. Evet.
Evet bir şeye bakacağım. Bakalım ne kadar kalmış.
Çok az.
8. Alalım ya. Çok bekleyeceğiz.
Evet.
Aa sevdiğim.
Aa, balonla tutuyor.
Yo bundan çıkan
<laughs>
adını biliyorum ama söylemiyorum.
Hayır. Onun adı ne genellikle?
Memur.
Mermer Paper.
Mar Max.
Mermer Paper öyle bir şey.
Amber.
Evet. Şimdi biraz karakter almaya ne dersin?
Bence iyidir.
Şimdi rastgele mi alalım göz kapalı?
Evet gözümü
Tamam. Ben sana Esma'nın gözünü kapattım. Esma rastgele.
buna bastım mı? Bunu alacağım. Bunu ne çıkar?
Kolay.
Sonra buna bir tane kostüm alacağım.
Çok saçma.
Sonra buna bir tane kostüm alacağım. Ay kaç para? 349.
Sonra alalım. En son.
Tamam.
Ama güzel gözüküyor.
Gerçek.
Şimdi ben.
Görünüşü güzel.
Gözümü kapat.
Evet, tatilden başlayayım.
Kapatabilir misin? Evet. Tıkladın mı?
Surge. Ne?
Oha! Efsanevi nasıl çıkarttım?
No, çok pahalı. 699 TL. Hakikaten değer mi değerdi?
Allah Allah.
Çok pahalıydı.
Benim Esma gizemli seçti. Ben de efsanevi seçtim.
Süper.
6 efsanevi mi var?
Hadi şimdi kostüm alacağız.
Şimdi buna gözü kapalı kostüm alacağız.
Evet, şimdi ilk zaman yapacağız.
Evet.
Başlamışken semadan devam edelim.
Evet.
Bir dakika. Evet, bir dakika.
Tıkladı mı?
Hayır olmadı. En aşağı, en aşağı.
Bura mı?
Evet. Yes. Aa.
Maymuş.
79'a.
Şeyle mi alacaksın, elmasla mı?
Tabii ki de elmasla.
Aynen ben seni.
Ay şeyli de alabilirdim.
Evet.
Mücevherli neyse.
Mücevherle de alabilirdim.
Bir dakika şu.
Ay bu da ne kadar tatlı bir şey.
Bu şimdi seçiyorum.
Maymuş. Goril.
Green evet çok benziyor. Böyle bunu buna hesabımıza eklemeyelim.
Goril adı onun. Şimdi senin adı neydi çıkan sana?
Güzel yürüyüşü.
Üst katta kaldım. Sör. Ben tıklayacağım.
Bir dakika bir dakika şuna tıklayayım zaman.
Bekle ben tıklarım. Evet parmağım burada.
Ama az kostüm var galiba buna.
Ne bileyim.
Tıkladım mı? Buna tıkladım. Bu kaç?
Çok az kostüm var.
Ah, bin elması var.
2. 2 kostümü tek var.
İkisi ne?
Biri gümüş, biri de bu.
Gümüş olunca altında geliyor. Göstereyim mi?
Göster.
Bekleyin arkadaşlar. O zaman almam lazım bunda. Bunu alınca o da geliyor.
Ha. Ben bilmiyordum bak. Ben de Sara'da onu ilk gün gümüşü almıştım.
Bak.
Bana altına geldi. Evet. Hayır. Hayır.
Niye ya?
Ben şu an sok.
Arkadaşımıza göstermek.
Altın sanki kötü.
Saf.
Altına gümüş çok kötü geliyor bana.
Hayır.
Böyle kendi öz renkleri daha.
Evet, sonra tekrar bir dakika, sonra ilk seninkiydi.
Tamam. Evet.
Bir dakika, tamam. Evet. Burası saf gibi bir şey.
Ama bir de çok tatlı.
349 elması verdim.
Bunu ben oynayabiliyor muyum bilmiyorum aslında. Güzel oynayanlar var bu karakteri. Hem de çok güzel.
8 tane gizemlim var. Sıra ben.
Bunu oynayan çok kişi var. Bir dakika.
<coughs> Dur bir dakika.
Ben baştan başlatayım.
Ay.
Seç.
Tıkladım bence.
Tıklamadım.
Tıkladım.
Tıkladım şimdi.
Aa, efsanesi Oha çok pahalı. Kenji'yi seçtim.
Kendiciğim.
Bu kaç para ya? 699 TL.
Evet.
Bu da 7. efsane.
Kendiciğim.
7, 12 tane efsane varmış ama 7 tane efsanevi var benim şu an. Kenji. Şu an ben Kenji'yi kostüm ama en alt eşyaları gitmiş. Şu an ben Kenji'yi alacağım.
Evet.
Sen de şey alacaksın.
Ne alacaktım ben?
Kenji.
Ha şu su.
Ha. Kenji yok. Ha burada.
Gel şimdi ben kostümlerine tıklayacağım da.
Bir dakika Sema ya. Bakalım kostümleri.
Ama
Kaç tane kostüm var? 10 tane. <laughs>
4 tane kostüm var. 4 kostüm.
Dur kipim açıyor. Sen orada.
Esma 4 kostüm var.
Sen orada kipim açıyor.
Ha, 4 kostüm var.
Dur bak. Tamam. Tıkladım.
Hayır tıklamadım.
Tıkladım.
Hayır tıklamadım.
Tıkladım.
Evet tıkladım.
Bu ne? Aslında like hadi onu.
Onu da kullanıyorlar genellikle.
<coughs> En sonunda mıydı bu?
Evet.
Hadi bakalım. Vay aslında layla yıldız.
Brawl Pass'tan çıkılmış.
Aslanı oğlum. Hadi bakalım 1, 2, 3, 4.
Bir tane alınca binlerce geldi. Çüş.
Hı?
Bir tane alınca bir sürü eklendi.
Hı.
Bak şu iki tane eklendi. Şimdi ben alıyorum.
Ha. Bir dakika.
Soğuk alıyorum. Acaba onun kaç tane kostüm olduğunu söyler misin?
Ben söyleyeceğim.
Tıklar mısın bir de dur.
Bir dakika. Bakacağım hemen kostümlerine o dolu varmış. 1, 2, 3.
Dolu mu?
Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
En sona götür ve ben seçiyorum.
Evet. Ya.
Ya bu ne?
Saf gibi işte.
Gıcık gıcık. Vermek zorundasın. İstersen değiştireyim. Değiştireyim.
1000 lira mı? Ben ona 1000 lira verdiğimi üzüldüm dün.
1000 elmas. Ben olsam hiç veremezdim. Kış yapardım gitseydi.
Bu kaç kaldı ben çokmuş.
Bence yeter.
Son bir tane arkadaşlar gözü açık alacağım.
Kitty.
Draco alalım.
Kitty.
Gitti mi alasın? Ya çok tatlı. Yerim seni alalım hadi bakalım. Kiti aldık arkadaşlar. Siz alsanız Draco'yu mu alırdınız? Jester'ı mı alırdınız? Kit'i mi alırdınız? Yoksa Meg'i mi alırdınız? Yoksa Kenji?
Ben Kitty alırdım.
Yani yoksa Surgeli mi Leon'u mu sen mi?
Kitty çok seviyorum. Bazı insanlar Kitty oynayamıyor.
Sen mi var?
Arkadaşlar bazı insanlar Kitty oynayamıyor.
Evet, ben şimdi Sandy'ye kostüm alacağım. Bakın.
Lollipop.
Bak şu şey böyle pıs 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 yapan var ya, bu da Leon'un şapkası. Bu da onun El Primo'nun şapkası. Bak burada Star serisi şu kafalarındaki. Bak çok güzel var, ben bunu alacağım. <coughs>
Sizde Sandy var mı arkadaşlar?
Bence vardır. Bazılarımızda yoktur.
Var yok, var yok.
Var yok, varmış yokmuş. Bir var yok. Daha bitmedi. Bu arada şunlar var. Siz hangisini alırsınız? Şuna bakayım. Güzelmiş. Buna bakayım. Vay ama neyse bu güzel. 2 lira. Vay 4 lira. 6 lira ben. Aa 8 liraymış. 4'er 4'er mi? 8, 14 lira. 29 lira. 48 lira. 80 lira. Sen ile bir kere oynayak mı? Yok ben bir Meg ile oynayayım ya. Nasıl Meg? Ama çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Hadi. Bekliyoruz şu an. Evet bekleyelim. Ah, başladık. Şimdi ben robotumla geziyorum. Şurada varmış bir tane. Hemen alalım. Aldık. Şurayı bir fıslatalım. Fıslatsana. Fıslatmak istiyorum ben. Fıslatmak. Ve Meg. Çok güzel. Oo, kit var orada. Kitle de oynayabilirdim ama oynayamadım. Neyse. Birazcık tepelere kaçalım. Tepelere. Hayır, iki takım kalsın ondan sonra gidebilirim. Belki o da. Hadi bakalım şurada saklan. Ah, 3 takım kaldı. Hadi son 2 kaldı. Hadi bakalım bekliyoruz. Şöyle dönüp dönüp dolaşıyorum gitmesini. Ben takım arkadaşım geber öldü. Geldim. Bekleyelim. Şu an 3 takım kaldı. Ay çok fena. <coughs> Hemen gidiyor ya. Ay dumanlar burayı kapladı. Şimdi o tarafta durmam lazım. Ay. Oğlumun oha bu ne? Mico mu bu? Mico mu bu ya? Süper oynuyor ya. Gerçekten bu kadar oyuncağı benim bile olmaz. Oha öldüm. Oha ne atıyor öyle? Oha. Ay gel diyor. 5, 4, 3, 2, 1. Geldim geldim. Geldim lan. Geldim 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 geldim. Ha? Tamam bekle, son maçtayım zaten. Ah, öldüm ya. Hala ölmedi. Şükür birinci oldum. Bir oldum. Bak. Oha ne oldu be az önce? Yok da. 125 tane aldım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Zaten ben anlarım arkadaşlar. Neyse. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.